Işık hızında şifre ve komboları yayınlayan kanaldan merhabalar canlar. Ana ekrandayım. Bugün günlük şifreyi birlikte yine çözeceğiz. Nerelere basıyorsam artık. Günlük şifreye bastım. Ekranım kırmızı oldu. Hodl yazacağız. dört tane noktayla baş, başlıyorum. H dört tane kısa basım. O ise üç tane uzun basım. D ise bir uzun iki tane kısa basım. L ise bir kısa bir uzun iki tane kısa basım. Hodl'ımı yazdım. H'yi tekrarlıyorum. dört tane kısa bastım. H. O üç tane uzun basım. D bir uzun iki kısa basım. L bir kısa bir uzun iki kısa basım. Bu şekilde yazmış oluyorum. Bir saat sonraki mini oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.